Hatay Valiliği, Hatay Büyükşehir Belediyesi ve Devlet Su İşleri İşbirliği ile kentin önemli çevresel sorunlarından olan Asi Nehri'nin ıslah çalışması başladı. Hatay'ın sembolü haline gelen Asi Nehri, yıllar süren ihmalin ardından kapsamlı bir projeyle yeniden hayat buluyor. Yıllardır çevresel ihmaller ve yetersiz müdahaleler nedeniyle sağlıksız bir yapıya bürünen ve vatandaşların kanayan yarası olan Asi Nehri, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Öntürk'ün girişimleriyle hız kazanan ıslah çalışmaları kapsamında nehir yatağına indirilen iş makineleri taşkın risklerini ortadan kaldırmak ve nehri doğal yapısına kavuşturmak amacıyla çalışmalarını sürdürüyor. Şehir merkezinden geçen yaklaşık 8170 metrelik bölümde yürütülen çalışmalar kapsamında nehir yatağı ve yan kollarında zemin güçlendirme amacıyla yaklaşık 350 bin metre fore kazık ve 210 bin metre beton enjeksiyon uygulaması gerçekleştirilecek. Depremde hasar gören 4 köprü de projeye dahil edildi. Bu kapsamda Köprübaşı mevkiinde yer alan tarihi Ata Köprüsü, özgün mimarisine uygun şekilde yeniden inşa edilecek. Ulaşım güvenliğini artırmayı hedefleyen bu adımlar kentsel yaşam konforuna da katkı sunacak. Projeden ayrıca olası taşkın risklerine karşı şehir merkezinin korunması amacıyla 12.340 metre uzunluğunda taşkın koruma duvarı inşa edilecek. Planlama sürecinde 500 ve 1000 yıllık taşkın debileri dikkate alınarak risk haritaları oluşturuldu. Toplam 4 etaptan oluşan ve bütüncül bir yaklaşımla yürütülen ıslah çalışmaları tamamlandığında sadece çevresel riskler azaltılmakla kalmayacak, aynı zamanda Asi Nehri kent estetiği ve ekolojik denge açısından da yeni bir kimliğe bürünecek. Yıllardır kötü koku, kirlilik ve taşkın tehlikesiyle anılan Asi Nehri, Hatay'ın doğasına, tarihine ve sosyal yaşamına değer katacağı bu dönüşümle kentin yaralarını saracak.